Samsun'un Bafra ilçesinde beşinci Uluslararası Kapıkaya Doğa Sporları Festivali düzenleniyor. Yamaç paraşütü, trekking ve dağcılık gibi pek çok alanda yarışmaların yapıldığı festival pazar gününe kadar devam edecek.
Efendim nasıl geçti?
Çok iyiydi. <laughs> Çok güzeldi.
Korktunuz mu?
İlk başta korkmuştum ama çok güzeldi.
Zipline adrenalin dolu. Sabah tekne turuna gittik.
Kanoya bindik. Yarın da inşallah paraşüt deneyeceğiz.
Paraşütle havalananlar, yelkenle süzülenler, zepline binip dağa tırmananlar Doğa Sporları Festival'de buluştu.
Orman, kızdırma, kamp, su sporları, yani böyle bütün her bütün hayal ettiğimiz şeyi bir arada yaşıyoruz.
Samsun'un Bafra ilçesinde başlayan Uluslararası Kapıkaya Doğa Sporları Festivali'nin bu yıl beşincisi düzenlendi. Festivalin bu yılki teması Cumhuriyet'ti.
Nasıl geçiyor festival?
Çok güzel geçiyor, eğlenceli.
Kim kim geldiniz?
Eşim, çocuğumla geldim.
Nereden geldiniz?
Samsun merkezden. Evet.
Daha önce katılmış mıydınız festivale?
İlk, ilk oluyor bu. Bundan sonra ama düzenli olarak geleceğiz.
Festival alanı beş bin yıllık tarihe sahip Asar ve Kapıkaya bölgelerine kuruldu. Katılımcılar Paflagonya, Roma, Bizans ve Osmanlı medeniyetlerine ev sahipliği yapan noktalarda hem tarihe dokunmanın hem spor yapmanın keyfini sürdü.
Muazzam geçiyor. Zipline, kano turları, işte aklınızın alamayacağı kadar aktivite var.
Festival kapsamında dağ bisikleti, dağ koşusu, yamaç paraşütü ve fotoğraf yarışmaları düzenlendi.
Karadeniz'in de en büyük festivali olduğunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Festivalimizin ana çıkış amacı yamaç paraşütü olmakla birlikte zaman içerisinde buna çok çeşitli etkinlikleri ilave ettik.
En çok yamaç paraşütü ilgi gördü.
Bafra'da Kapıkaya Festivali paraşüt tepesindeyiz. Adrenalinin en yüksek olduğu noktalardan biri. Havanın sert ve rüzgarlı olmasına rağmen Bafra'nın eşsiz manzarasına karşı süzülenler, paraşütle havalananlar bu doğanın tadını çıkarıyor.
Çok güzel.
Korktun mu?
Yok.
Korkmadan. Çok iyi. İlk binişimiz?
Evet.
Hazır mısın?
Evet.
Gönderelim mi?
Gönderelim.
Tamam.
Hadi bakalım.
Kano, deniz traktörü, sürat teknesi, dart, A T V ile safari, masa tenisi ve kaya tırmanışlarına da ilgi yoğundu.
Üç gündür buradayız. Birçok kişi burada tırmandı.
Çok dik gözüküyor ama nasıl tırmanıyoruz?
Kayanın bazı yerlerinde çatlaklar var, güzel tutuşlar var. Oraları değerlendiriyoruz.
Festival alanına karavan park da kuruldu. İsteyenler çadır ve karavanlarda konakladı.
Bravo. Çok eğleniyoruz. Etkinliklere katılıyoruz. Çadırımız da var.
Beş gün süren Kapıkaya Fest pazar gününe kadar devam edecek.